Beşiktaş Avrupa Ligi'nde Bodo Glimt'e karşı iki bir yenildi maalesef. Maçı iyi başlamıştı Beşiktaş, bir sıfırda öne geçmişti hatta. Bayağı bir baskılı oynuyordu. Sonra ne olduğunu anlamadan ilk yarıda iki bir geriye düştük ve maç da öyle bitti. Şöyle de bir istatistik var. Beşiktaş son iki sezonda Bodo Glimt'e karşı üç maç yaptı ve üçünü de kaybetti. Bu videoda Beşiktaş'ın başına geçiyoruz. Beşiktaş'taki futbola dair tüm yetkileri elimize alıyoruz. Ve Beşiktaş'la iki sezon hakkımız olacak. iki sezonda hem ligde şampiyon olmaya çalışacağız.
Buyur baba, gel Adana kebap.
Beşiktaş'la iki sezon veriyoruz kendimize. Hem ligde şampiyon olmaya çalışacağız. Kasım'da havlu atmamaya çalışacağız artık. Hem de Avrupa'da bir başarı yakalamaya çalışacağız. Olursa da Avrupa Ligi'ni kazanmak isteriz. Şimdi Bodo Glimt'ten bahsetmişken Bodo Glimt maçına kadar simüle etmiştim. Oyunda iki bir yenmişiz. Ulan gerçekte de yenseydiniz ya madem. Ligde de kırk iki puanla birinciymiş lan Beşiktaş. Oyunda iyi gidiyormuş bak, ilginç. Şimdi kadro bir dakika, oha. Lan Svensson çok mutsuz diyor, bir dakika. Svensson yirmi altı maç oynamış ama transfer listeye göndermiş. Ne alaka abi? Çıkar abi. Aa, neden mutsuzsun anlamadım reis. Şimdi takım ölü abi. Stoperleri falan şöyle koy önce bir Felix Uduokhai ile Paulista'yı. Şu anda hangi Beşiktaşlı'ya sorarsanız sorun, Semih Kılıçsoy, Gedson Fernandes ve Rafa Silva haricindeki hangi oyuncuya teklif gelirse gitsinler abi. Biz de biraz o şekilde yapacağız. Ara transfer döneminde biraz satış yapacağız. Ama ondan öncesinde bir şöyle sözleşmesi biten oyuncular falan varsa. Necip Baba, sözleşme yenileyelim ya senle, gel. Serbestlerden bu adamlar gidecek. Bu arada Uduokhai'yi almamız gerekiyor. Uduokhai ile Mario'yu. Bu adamlar zorunlu opsiyonuyla gelmişti Beşiktaş'a. Şimdi Ocak ayına kadar bir gidelim. Biraz transfer yapalım ya o zaman. Şimdi oyuncularımızı transfer listesine ekleyelim. Biraz oyuncu satalım. Mesela bunların başında Masuaku var abi. Masuaku sen git. Sonrasında Forvet'te Immobile git abi. Ben oraya daha iyi bir santrafor olacağım. Kimse kusura bakmasın. Kanat alacağız ama Semih Kılıçsoy kalacak. Rashica git abi. Muçi hadi görüşürüz git. Rafa Silva sen bizim değerlimizsin, teklifleri engelle. Onana git. Gedson sen kalıyorsun hocam.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurduk. Gitmiyorsun dedim, ne yapayım?
Chamberlain kalabilir. Tamam, Zaynutdinov da kalabilir. El Musrati git abi. Sonrasında Onur. Onur'u şöyle bir şöyle bir şey yapalım. Svensson kalabilir. Defanslar kalabilir abi. Paulista okey tamam. Sonrasında başka var mı? Yok. Kalecilerimiz Ersin ve Mert idare eder artık. Taktiğimizi de şöyle bir değiştirelim abi ya. İki defansif orta saha oynuyoruz Allah aşkına, gözünü seveyim. İki defansif orta saha nedir ya? Hatta defansif orta saha bile olmaması lazım. İki tane sekiz numara olması lazım ama birisi defansif özellikli olması lazım. Ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. dört üç ofansif. Bu takıma bir santrafor, iki kanat alacağız. Bir merkez orta saha alacağız. Bir de sol bek alacağız. Biraz işlerimiz var yani. Bu arada Felix Uduokhai'nin ve Joao Mario'nun bonservislerini aldık. Gerçek hayattaki fiyatı aldım yani. Joao Mario'yu üç milyon euroya, Felix Uduokhai'yi de beş milyon euroya transfer ettim. Şimdi sekiz milyon euro bütçemiz kaldı. Biraz ilerleyeceğim. Şöyle bir birkaç gün ilerleyelim de biraz teklif gelsin oyunculara. Aha mesela Masuaku'ya bir teklif gelmiş lan Galatasaray'dan. dört nokta üç.
Hadi kabul edelim ya, gitsin. Onana için de bir teklif var. Onana sen de git ya. dört nokta sekiz. dört buçuğa mı gelmişti bu adam? Öyle bir şey olması lazımdı. Bir teklif daha gelmiş Onana'ya. Hadi bunu reddedeceğim ya. Takas teklifini sevmeyiz. Masuaku gitti. Galatasaray'a gitmeyi kabul ediyor Masuaku. Peki. Ernest Muçi'ye Luton Town'dan bir teklif var. Biz bu adamı on milyon almıştık. Şu anda piyasa değeri dokuz buçuk abi. Şöyle bir şey yapalım. on beş isteyeceğim ya. Luton Town bakalım on beşi verecek mi? Vermedi. Yine takas teklifi yaptı. Takas oyuncusunu çıkartalım. on üç buçuğa düşürüyorum ya. Umarım bunu verirsin. Yine vermedi ve aynı oyuncuyu teklif etti. O zaman tamam abi gel. on iki. Dümdüz on iki isteyeceğim senden. Umarım verirsin abi. Bunu kabul ediyor sonunda. Yine biraz kazıklandık gibi oldu ama on milyon almıştık, on ikiye sattık. Fena değil. Can Onana da takımdan ayrıldı. Kendine iyi bak reis. İyi bak. Muçi'ye bir teklif daha gelmiş. Aa, Ajax direkt on iki buçuk vermiş lan, biz bunlarla anlaşırız. Ama şöyle de bir şey var. Anlaşırsak bile bu adam yine gider mi Ajax'a? on altı buçuk istemiştim. Kabul etmedi. on beş isteyeyim madem, dümdüz on beş. Bunu kabul edecek mi bakalım Ajax? Evet. Ajax temsilcisi bunu kabul etti. Bu teklif iyi oldu ama umarım Luton Town'a gitmezsin. Al Musrati'ye bir teklif var. Fenerbahçe'den ne alaka lan? İsmail Yüksek'i teklif ediyorlar takasta. Ernest Muçi de gitti şimdi. Hangi takıma gitmiş Muçi? Evet, istediğimiz takıma gitti, Ajax'a. Milot Rashica'ya bir teklif gelmiş. on milyon euro değerinde. Hadi kabul edelim bunu ya. Al Musrati'ye de Burnley'den bir teklif gelmiş. Çok abartmayalım da bir otuz milyon teklif edelim ya. Bakalım verecekler mi? Bu kadar erken gidilmez be. Daha çay içecektik ya. Musrati'ye şimdi Los Angeles Galaxy'den bir teklif gelmiş. yirmi altı. Ya ben bunu kabul edeceğim ya. Uğraşmaya gerek yok. Mustafa Erhan. Hayır, sen bir yere gitmiyorsun, otur.
Gitmiyorsun dedim.
Immobile Galatasaray mı? Yani olabilir aslında. Ben benlik sıkıntı yok. Chelsea de istemiş. Ama Chelsea simüledeyken istemiş muhtemelen. on yedi buçuk verirsen Okan Buruk senin olabilir bu Immobile. on beş istedi. Hadi kabul et ya. Immobile gitmek istiyorsa Galatasaray'a gidebilir tabii ki de. Sıkıntı yok derken bir oyuncu ayrıldı takımdan. O oyuncu Milo Rashica'ymış. on milyon geldi Rashica'dan. Bir oyuncu daha gitti ve Ciro Immobile. Benim Immobile, Beşiktaş geliyor Mobile dediğimiz adam maalesef ezeli rakibimize gidiyor. Musrati Los Angeles'ın teklifini reddetmiş abi. Şimdi El Hilal ve Galatasaray teklif yapmış. Galatasaray bize Nelson'u veriyor. Ben El Hilal'le bir görüşeceğim ya. El Hilal'den yirmi yedi buçuk istemiştim. yirmi dört altı dediler. yirmi altı milyona kapatırız bence bu işi ya. Ne diyorsun Jorge Jesus hocam? Kabul ediyor mu? Evet. Tamam etti. Oyun takıldı ya. Kapatmam gerekecek ve her şey gidecek değil mi? Şimdi tekrardan geldim. Gelen teklif El Ittihad'dan abi. Galatasaray teklif vermemiş şimdi yeniden girdiğimizde. Bu adamlardan yirmi beş isteyeceğim ya abi. Şu adamı bir yirmi beş verin. Sonra alın gidin şu adamı ya. yirmi beş buçuğu kabul etti El Ittihad. Şimdi Galatasaray'dan da teklif gelmiş. Valencia'dan da gelmiş. Valencia'yı kabul edeyim. Galatasaray'ı reddedeyim. Valencia'ya da El Ittihad'a gitsin bu adam. Birkaç gün ilerlediğimizde El Musrati takımdan ayrılıyor.
Bu transferin ardından satacağımız oyuncu kalmamış olması lazım sanırım. Hiç oyuncu kalmamış transfer listesinde. Şimdi bakalım kaç paramız olmuş. yetmiş beş milyon bütçe gayet iyidir. üç beş transfer yaparız dediğim mevkilere. iki tane kanat transferi yapacağız. Bir tane de santrafor yapacaktık. Dur. Önce bir kanat yapalım. Beşiktaş sol kanatta şöyle oyuncu istiyor. N'Koudou gibi. N'Koudou gibi demişken harbiden N'Koudou'yu alsak mı lan acaba? N'Koudou bayağı da hızlı oyuncu. Ne durumdasın abi? Hızın, şutun, driblingin gayet iyi. Gel alalım bu adamı. Ucuza da alabiliyormuşuz. sekiz falan diyor orada. N'Koudou'ya dokuz verelim abi hadi. on milyon değeri varmış. sekiz diyor orada. dokuz verelim. on buçuk istedi takımı. Hadi kabul edelim bari. Arabistan'da iyi işler yapıyor N'Koudou. yirmi sekiz buçuk bin maaş alıyormuş. Bu adamı şöyle elli bin versek. Bir de kaçmasın diye önceki videolarda deneyimlemiştim bunu. Teklifimizi yapalım. Kabul ediyor N'Koudou. Oh be, gel lan reis. Vallahi çok mutlu oldum ha. N'Koudou Beşiktaş'tayken biraz kronikti ya. Yoksa bu adam iyi oynuyordu. Şimdi sıra sağ kanat transferinde. Sağ kanata da Beşiktaş'ta çok konuşulan bir isim var. Cherki var aslında. Önceki rebuild'lerde almıştık Cherki'yi. Şimdi de alsak mı diye düşünüyorum ama ooo yirmi üç buçuk milyon diyor. Bu adamı alırsak başka oyuncu alamayız abi. Çok zor alırız. Daha dört tane transfer var. Bence sağ kanata şu adamı alırız lan, bir dakika. Sezon başı konuşuluyordu Türk takımlarıyla adı. Goat'ı da almayalım mı abi şimdi? Antony. Al Hilal'e gitmiş. Ama biz de Al Hilal'den alırız ya bu adamı. Sıkıntı yok. Al Hilal'e on beş milyon teklif etsek ne diyecekler acaba? on dokuz istediler lan. O zaman on dokuz milyonluk teklifi on altı buçuğa düşürürsek biz de alabiliriz oyuncuyu. on sekiz buçuk. Jesus hocam verir misin on yedi milyon Antony'ye? Verirsin tabii ki de. Niye vermeyesin ki? Neyse şöyle elli binde maaş verelim. Kabul eder misin? Evet. Antony teklifimizi kabul etti. Şimdi Antony'yi aldık. Sırada bir santrafor transferi olacak. Santrafor'a iki adayım var. Bunların ilki Patrick Schick ama bayağı bir pahalı ya. yirmi beş değeri varmış. Zaten Bournemouth'a yeni gitmiş. yirmi sekize falan alabiliyormuşuz en az. Bu adam sıkıntı abi. Biz bu adamı alabileceğimizi sanmıyorum. Diğer isim de Lacazette ya. otuz üç yaşındaymış ama bence iş yapar. Transferlerde adı duyuluyor zaten onun da. Cherki Lacazette ikilisi falan deniliyor. on altı milyon değeri varmış. Bu adam da Nice'e gitmiş de biz bu adamı alırız ya. Hadi Lacazette'i alalım. on altı buçuk değeri varmış. Şöyle ben bu adama on yedi versem. on yedi versem ne oluyor abi? Kabul ediyorlar lan, oha. Biraz kazıklandık gibi oldu sanki. Maaşı kırk sekiz binmiş. altmış bin maaş vereceğim la sana. Hadi gel la. yüz beş bin de imza prim isterim ama diyor. Kabul edelim hadi gel. Ne güzel la böyle takır takır transferlerimizi yapıyoruz. Sol beke transfer yapacağım şimdi ve o da şu Juventus'ta bir tane genç çocuk vardı ya. Onu bayağı beğeniyordum ben. Cabal mıydı neydi galiba? Juan David Cabal. Aynen bu adam bak. yetmiş altı reytingi varmış. Alırız la bunu gel. Nereden çıktı aklıma, nereden geldi bilmiyorum da şöyle on iki milyon teklif edelim. on üç nokta sekiz modda hadi kabul edelim ya. Kalan paraya da orta saha alırız. elli bin imza primi elli bin maaş versek ne dersin?
Kabul ediyor Kabal. İyi oldu bu. Hem yaşlı hem genç iyi transferler yapıyoruz bence ya. Şimdi son bir transfer orta sahaya kaldı artık değil mi? Orta sahaya da şey alalım la. Bir ara bayağı ümitlendik falan. Şöyle bir adam vardı Arthur diye. Şu an bu adamın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Arthur'a bir gidebiliriz aslında ya. Paramız da yeter. Defansif orta sahaymış. on numaraya çeviririz bu adamı. on milyon teklif yapsam. on nokta yedi. Abi ben bu adama da maaş vereceğim ya. Bak bu adam da Juventus'taymış lan. Juventus'tan bayağı oyuncu almış olacağız birazdan. Arthur'u şimdi transfer edeceğiz. Ondan birazdan diye kastetmeye çalıştım ama. Neyse ben niye açıklama yapıyorum ki kardeşim? Video benim değil mi?
Çabuk. Kanal benim abi, nasıl oluyor?
Şöyle yetmiş binde maaş versem reis sana ne dersin? Teklif kabul. Güzel. İyi transferler yaptık ha. Siz ne düşünüyorsunuz? Transferler nasıldı sizce? altı yüz kırk beş bin euro bütçe kaldı. Bayağı para harcadık bu sezonda. Sezon başı çok harcadık. Devre arası şimdi çok harcadık. Orta sahaya Arthur'u koy. Biz ne aldık başka? Sol bek aldık. Sol bek çocuk gel. Sol kanat aldık. N'Koudou'yu kanat yapalım. Sağ orta saha, sağ kanat Antony'yi de sağ kanat yapalım. Yedeklerimiz de gayet iyi. Joao Mario kesmezsin değil mi lan? N'Koudou'yu falan. Aa dur Lacazette. Gel abi sen de. Semih'i falan da yedeklere koyalım. Reis sen bir çık ya oradan. Salih Uçan'ı şuraya koyalım mı? Koyabiliriz aslında. Şöyle yedekler de gayet iyi. Ama dediğim gibi şu oyuncuların bir mevkilerini değiştirelim. Mesela neredesin Antony gel. Seni bir sağ kanat yapalım. iki hafta diyor tamam. Böyle sol orta saha olan bir eleman vardı bizde. N'Koudou gel abi sen de. Sol kanat iki hafta doluyormuş. Sonra başka kimde? Heh Arthur. Merkez orta saha bu da iki hafta diyor. Güzel lan. Zaten iki hafta sonra gidince Avrupa'da neler yapmışız ona bakacaktık. Şöyle Çaykur Rize maçından sonra ayın on altısına gidelim. Şimdi öncelikle şu rolleri verelim be. Bu arada Şubat ayına geldik. Hemen Arthur'u merkez orta sahaya çevirdik. Oha seksene yükseldi lan. E çok iyi abi. Bu adam oyun kurucu rolünde artı alıyormuş tamam. N'Koudou'yu kanat yaptık. İç forvet diye çalıştıralım. Sonra Endur'dan bir artı gelmiş tamam. Antony'yi de kanat yaptık. yetmiş sekize yükseldi. Onu da iç forvet diyelim. Semih Kılıçsoy iç forvetteki artısını aldı. Lacazette'i de çalıştıralım şöyle gol makinesi diye. Taktiğimizi belirleyelim abi. Taktik Gegenpress olacak tabii ki de. Antrenörleri de tuttuk şimdi. Oyuncuların artısı da bu şekilde oldu. Bayağı artı olanlar var. Gayet iyi. Şu taktikleri şimdi yapacağız bak. Antony'yi şöyle iç forvet desek. Dur açık oyun kurucu diyecektik buna. Rafa Silva'ya on numara diyelim abi biz. Pardon gölge santrafor diyeceğiz. Arthur iki yönlü. Tam Arthur iki yönlü de kalsın. Jetson oyun kurucu olsun. Svensson bek. Kabal. Aa, Kabal değiştiremiyoruz. Yoksa Gegenpress bozuluyormuş. Udoka'yı değiştirelim. Tam bu şekilde oynarız ya. İyidir. Hoştur. Şimdi puan durumlarına bakalım. Ligde dört puan farklı birinciymişiz. Şubat ayındayız. Ama belli olmaz. Sezon sonunda belki birincilikten üçüncülüğe bile düşebiliriz. Sanmıyorum çok öyle olacağını da. Avrupa Ligi'ni hadi oradan be. Üçüncü bitirmişiz lan. Galatasaray birinci olmuş. Fenerbahçe de sekizinci. Karabağ altıncı.
Oğlum en isteyebileceğimiz senaryo olmuş lan. Son on altıdaki rakibimiz Atletik Bilbao oldu. Bilbao playoff'taydı ve Slavia Prag eledi. Çok zor bir rakip geldi. Galatasaray'a da Hoffenheim gelmiş. Fenerbahçe'ye Ferencvaros, Karabağ'da Porto. Bilbao maçına geldik. İlk maçı deplasmanda oynuyormuşuz. Rakibimizin kadrosuna bakabilir miyiz? Son beş maçta dört galibiyet. Gayet iyi kadroları var. Nico Williams falan. Fenerbahçe'yi yenmişlerdi bu adamlar. Bize karşı daha oynamadılar. E bizim de kadromuzu güçlendirdik abi ya. Hızlı simüle ediyoruz şimdi ilk maçı deplasmanda bir bir. Enkudu atmış, Martin atmış onlardan da. Hemen şöyle ikinci maçı da simüle edebilir miyiz evimizde? iki bir yendik ikinci maçı, Lacazette coşturmuş ama Jetson kırmızı kart görmüş. Jetson çeyrek finalde olmayacak maalesef. Şimdi Fenerbahçe, Karabağ, aa Galatasaray turu geçti. Karabağ geçti, Fenerbahçe de geçti. Çeyrek finalde sekiz takım oluyor. üçü hatta dördü Türk takımı. Çeyrek finaldeki rakibimiz aa Ajax olmuş lan. Bak şuradan da bakalım, diğer eşleşmelere de bakabiliriz. Bu arada Fenerbahçe Karabağ eşleşmesi mi? Abi yapmayın be. Galatasaray Frankfurt var. Roma Tottenham var. Ajax'tan bir intikam alalım ya. Son beş maç iki mağlubiyet, iki galibiyet, bir beraberlik. Aa Muçi Ajax'a gitmişti değil mi? İlk on bir oynuyor manyak herif. Sol kanatta oynayacakmış bakalım. Umarım bize gol atmazsın lan Muçi. Hadi ilk maçı simüle etmeyelim. Jetson sakat, e, pardon kırmızı cezalısı. Chamberlain gel abi. Chamberlain'i oynatırız orada. Şöyle de bir yedekten Can Keleş hadi koyalım oraya. İlk maç evimizde oynuyoruz. Hızlı simüle ettik. iki bir yenildik. Antony atmış bizden golü. Muçi bak, Muçi'den gol yemişiz ya. Umarım yemeyiz dedim, adam bize gol atmış ya. Sinirimi bozdu Muçi de. Bu arada Fenerbahçe Karabağ ne yapmış? Bir şey diyeyim mi yani, şurada Ajax'a elenirsek var ya harbiden yazık olur ya. O kadar devre arası transfer yaptık. Ajax'ın kadrosu da yani formu da biraz kötü. Jetson da dönmüşüm. Hadi hızlı simüle edelim maçı, deplasmandayız. iki sıfır kazandık. Mustafa atmış. Helal lan Mustafa. Enkudu da atmış. Ha orası baktı abi. Jetson'la Lacazette atmış golü. Tamam tamam. Bu arada niye orası baktı oluyor? Bu arada da Fenerbahçe ve Fenerbahçe dört sıfır yenmiş iki maçta da Karabağ elemiş. Galatasaray elenmiş. Roma penaltılarda geçmiş turu. Rakibimiz kim olacak acaba? Şöyle bir ay daha ilerleyelim. Mayıs ayında aa burada spoiler yedik tüh.
Ya.
Bu şekilde Fenerbahçe'de Frankfurt'la eşleşmiş oldu. Finalde bakalım Türk finali olacak mı? İlk maç evimizde oynuyoruz. İç sahada Roma'nın kadrosuna bir göz gezdirelim. Zeki Çelik oradaymış. Adamların kadrosu harbi iyi lan. Hermoso var, yedeklerde Hummels var defanslarda. İkisini de istiyorduk ya, ikisini de alamadık. İkisinden birini alsaydık valla taş gibi defanslarımız olacaktı. Neyse. Lan! Lacazette sakat. Abi hay seni ya. Kim oynayacak? Semih Kılıçsoy oynasın bari orada. Lacazette çık abi, çık git, gözüm görmesin seni ya. Can Keleş gel abi oraya. İlk maç evimizde Semih bir hat-trick patlat be reis. Oy dört bir.
Semih, Rafa, N'Koudou, Rafa. Oğlum şaşırdım kaldım lan, dört bir ne alaka? İyi skor abi. Frankfurt Fenerbahçe bir bir. Rafa Silva bir de maçın adamı olmuş. Bu arada Lacazette üç haftalığına sakatlanmış. Ve sakatlığı da geçmiş. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Roma'ya karşı ikinci maç deplasmanda rahatız abi ya. Lacazette ilk on birde. Maçı simüle et abi. üç iki yenilmişiz aman. Ama finale çıkıyoruz yine de. Lacazette penaltı kaçırmış, gol atmış. Gedson da gol atmış. Zeki Çelik mi lan o? Zeki Çelik gol atmış vallahi. altmışta girmiş, yetmiş beşte gol atmış bize. Ve Fenerbahçe iki sıfır kazanmış maçı. Avrupa Ligi'nde Türk finali. Bu maçı oynamamız gerekiyor bak. Finale geldik de. Şurada bir maç var ya. Eyüpspor'a karşı maç var. Neyse bir bakalım abi, ligde falan puan durumlarına bakalım. Ligde şampiyon olduysak iki hedefi de tamamlayabilme ihtimalimiz var. Ve evet, ligde beş puan farkla seksen puanla şampiyonuz. Türkiye Kupası'nda yokuz sanırım. Fenerbahçe Sivas. Biz burada çeyrek son on altı. Son on altıda Hatay'a elenmişiz. Peki. Yeni aldığımız oyuncular ne yapmış abi, ona bir bakalım. İstatistikler önemli. Şöyle gol diyelim. Rafa Silva yirmi gol on iki asist. Lacazette yirmi dokuz maç oynamış, on yedi gol dört asist yapmış. Gayet iyi. Gedson Fernandes'ten on üç gol var. Antony altı gol. N'Koudou altı gol iki asist. Semih altı gol. Diğerlerinden de bu şekilde verim gelmiş yani fena değil. Gol krallığına bakalım. Aa, Saint-Maximin birinci. Bizden Lacazette var. iki gol atarsa gol krallığına ortak. Asist kralı Şaparenko Rafa var orada. beş asist yapmış. Gol yenmeyen maçta Fenerbahçe'den var. Livakovic var. Bir de lige bakalım. Ligde Mert Günok birinci. Muhammed Tepe ile. Aa, Trabzon yedek kalecisi ele geçirmiş lan. Asist krallığında Osimhen birinci. Bizden yok. Gol kralı da Osimhen. Buradan bizde yok mu abi cidden? Rafa var ama dokuzuncu. Şimdi rakip Fenerbahçe'nin bir kadrosuna bakalım. Edin Dzeko oynuyor santrafor'da. Maximin Tadic, Fred Amrabat, Szymański, Djiku Çağlar, Osayi, Kostic, Livakovic. Son beş maçta dört galibiyet, bir mağlubiyet. Şimdi finali hangi takım kazanacağını öğreneceğiz. Bu kadroyla başlayalım mı ya? Sağda Antony, solda N'Koudou, hemfikiriz. Hadi başlayalım be. Avrupa Ligi finalinde Beşiktaş Fenerbahçe finali. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir final. Taraftarlar coşkulu ve oyuncular da mutlu gibi gözüküyor. Beşiktaşlı oyuncular heyecanlı. Avrupa Ligi kupası bakalım hangi takıma gidecek. Maça En-Nesyri'nin vuruşuyla Fenerbahçe başlayacak. Olası on birde Edin Dzeko vardı orada ama. Kabal girdi araya N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou hızlı. N'Koudou gitti. Lacazette, Rafa Silva, Rafa Silva. Dakika altı, Beşiktaş bir sıfır önde. Biraz kolay oldu bu ya. Bu arada ben zorluğa hiç dikkat etmedim ha. Zorluk neydi? Efsanevi de oynuyordum normalde ama zorluk neyse. Çok da önemi yok. Şimdi Szymański aradan çok iyi gördü. Dušan Tadic. Tadic şut geldi. Svensson ayak koydu. Filip Kostic paslaşarak kullandı Fenerbahçe. Orta yaptı. Beka araya girdi N'Koudou. Ve aa, penaltı sandım bir an. Ama orada faul varmış.
En-Nesyri. En-Nesyri manyak herif, ne yapıyorsun lan? Tadic. Tekrardan En-Nesyri. En-Nesyri aman. Sen çok fazla oynadın topla. Arthur'un pası. Mert Müldür mü lan o? E Mert Müldür'ü biz yelpaze ederiz lan orada. Şimdi pas geldi. Lacazette. Aa, geçti hemen, topu aldılar hızlıca. Aa, top Arthur'da. Kaptırdı Arthur topu. Araya girer miyiz? Evet, girdik. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'den güzel pas. Paulus da kapattı. Paulus da ayak koydu. Cengiz geriye oynadı hemen. Szymański. Szymański iki kişi girdik araya. Güzel. En-Nesyri yine oğlum, Paulus da kariyer maçını oynuyor lan. Rafa Silva hızlı gidiyor. Pasını verdi. Lacazette offside yapma lan. Arthur aldın topu. Tek toplar başarılı. Şimdi Lacazette'de top. Lacazette'in pası. Hop. Rafa Silva. Rafa Silva gitti. Rafa Silva. Rafa Silva. Ben hapşurayım, sen çok yaşa lan Rafa Silva. iki sıfır oldu be. Ceza sahasına kolay girdik. Orada savunma dağıldı. Güzel de gol attı abi Rafa Silva. Karşı karşıyalarda çok affetmiyor. Son maçlarda gerçekte biraz kaçırıyor ama olabilir onlar. Nazar boncuğu. En-Nesyri. Bak tek başına gitmeye çalışıyorum değil. Hiçbir şey de yapamıyorsun abi. Hop şöyle bir çalım. Şöyle de pas. Enkudu. Ah be, Livakovic geldi. Antony ile atağımız devam ediyor lan. Oha, nasıl boşluk o? Rafa Silva pas aşağıya. Of, Enkudu. üç sıfır. Dakika kırk bile olmadan maçın fişini çektik diyebiliriz. Rahat bir maç. Antony. Benim go atımla çıkacağız. Antony geldi. Antony şöyle vurdu. Oo, dışarıya gitti. Dušan Tadić çıktı lan. Oha. İlk yarı bitmeden değişiklik. Kafa vurduk. En-Nesyri müdahale geldi. Abi defansta çok iyi müdahaleler var. Rafa Silva girdi. Rafa Silva dört sıfır, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Antony'yi çok beğenemedim. Oraya Semih Kılıçsoy'u alacağım. Hatta Semih'i sola alayım. Sağa Enkudu geçsin. Orta sahaya bir Chamberlain gelmesin mi abi ya? Lacazette'in vuruşuyla başladık ikinci yarıya. Birazdan Mustafa Erhan'ı da alabiliriz oyuna. Rafa Silva. Rafa topla dribbling halinde. Rafa Silva Amrabat'tan müdahale geldi. Jetson. Şöyle Rafa Silva'ya pas. Lacazette. Çok güzel pas. Semih Kılıçsoy beş sıfır oldu. beş sıfır oldu Semih. Ne yapıyorsun manyak herif? O kadar artık maç dört sıfır falan oldu. Artık adamlar da ne yapsın abi? Maç kabullendiler sonucu yani. Hatalar geliyor bak. Lacazette oyna. Rafa'ya oyna. Bak şuna baksana abi.
Bak tık. altı sıfır abi. Adamlar daha bir şey yapamaz artık, anladınız mı? Çünkü adamlar artık kabullendi bunu. Lacazette sen çık abi. Hekimoğlu gelsin. N'Koudou yerine de Joao Mario gelsin. Başka da değişiklik yapmaya gerek de yok abi ya. Semih çekti şöyle topu. Pas Rafa Silva'ya. Rafa. Şöyle geçti Rafa Silva. Pasını verdi. Hayır ya. Olmadı. Sert pas atsam belki geçerdi. Mustafa'ya attırayım dedim golü de. Hayır, bitti maç ya. Attıramadık Mustafa'yı ama altı sıfır kazandık. Yani ilk üç gol biraz şansa bala gelen gollerde açıkçası söyleyeyim. Ya üç golden sonra adamlar doğal olarak bozuldu yani. Dağıldı ve kazandık. Rafa dört gol atmış lan. Ne ara attın? Ne ara o kadar gol attın lan Rafa Silva sen? Ve Avrupa Ligi kupasını kaldırmak için oyuncular geliyor abi şuraya. Kupanın güzelliğine bakar mısınız? Kaptan kim? Rafa mı? Yo, Mert. Yakışır. Sezon başından beri kaptanlık Mert'teymiş. Tamam. Kaldır bakalım Mert Reis kupayı. Arkadaşlar video bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.